Merhabalar dostlar. yirmi bir Ekim iki bin yirmi dört on sekiz kırk sekizde İCİ Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı'ndan arkadaşlar özel durum açıklaması geldi kamuyu aydınlatma platformuna. Haber aslında uzun vade ve orta vade için güzel bir haber. Bakın, şirketimiz İ S M Medikal Yatırımlar ve Sanayi Ticaret A Ş'den Samsun Havza Organize Sanayi Bölgesi'ndeki tahsisli arazisine mikro işlemci yatırım kararı. Bakın arkadaşlar, önemli, güzel bir haber. Yani teknolojik bir haber arkadaşlar. İştirakımız İ S M Medikal Yatırımlar ve Sanayi Ticaret A Ş, Samsun Havza Organize Sanayi Bölgesi'nin tahsisli arazisinin yirmi bin metrekare kapalı alanında yeni bir yatırım, yatırım kararı almıştır. Tabii kendisi için değil, onu söyleyelim. Söz konusu yatırım NetSafe Teknolojik Yatırımlar A Ş ve Advantage Venture Capital Trust P L C platform destekleriyle Uzak Doğu merkezli stratejik bir ortak ile, bakın arkadaşlar, Uzak Doğu merkezli stratejik bir ortak ile mikro işlemciler konusunda araştırma, geliştirme, dizayn ve işlemci test merkezi kurulmasını hedeflemektedir. Bakın ciddi bir yatırım arkadaşlar, katma değerli bir yatırım. Başlangıç yatırımı otuz milyon Amerikan doları olacak tesis. Yani Türk lirası olarak da arkadaşlar otuz dört lira yirmi beş kuruşun bir Amerikan doları olduğunu düşünürsek bir milyar yirmi yedi milyon T L. Türkiye'de beşinci bölge desteklerinden yararlanacaktır ve yatırım konusu olan yüksek teknoloji ürünlerin üretilmesine yönelik bölgesel öncelikli yatırım kapsamında sınıflandırılmaktadır. Gayet de güzel. Stratejik yabancı ortağın mikro işlemciler konusunda Uzak Doğu'da halihazırda tesisleri bulunmakta olup Avrupa pazarı için, Avrupa pazarına giriş için Türkiye'de yatırım yapmak amacındadır arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim inşallah arkadaşlar. Eğer tutarsa ciddi anlamda iyi bir iş olur diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.